Anne, baba, üzgünüm. İkinizi de hayal kırıklığına uğrattım. Halkımı koruyacağıma dair söz verdim anne. Eğer tapınakçıları durdurabilseydim, devrimi onların etkilerinden uzak tutabilseydim, o zaman desteklediğim kişiler doğru olanı yaparlardı. Sanıyorum doğru olanı yaptılar. En azından onlar için doğru olan. Sana gelince baba, geçmişi unutup daha iyi bir gelecek inşa etmek üzere bizi yeniden bir araya getirebileceğimi düşündüm. Zaman içinde dünyayı benim gibi görebileceğine ve anlayabileceğine inandım. Fakat bu yalnızca bir hayalmiş. Bunu da bilmeliydim. Huzur içinde yaşamayı hiç mi istemedik? Hepsi bu muydu? Çekişmek için mi doğduk, dövüşmek için mi? Bir sürü ses ve her biri başka bir şey istiyor. Zor zamanlar oldu fakat asla bugünkünden zor değildi. Tüm çabaladığım şeylerin saptırıldığını, bir köşeye atıldığını ve unutulduğunu görmek. Tüm tarihi tanımladığımı söyleyebilirsin baba. Şimdi gülümsüyor musun? Duymayı beklediğin kelimeleri mi söyleyeyim, bunu mu umuyorsun? Seni doğrulayayım mı? Başından beri senin haklı olduğunu mu söyleyeyim? Hiçbirini yapmayacağım. Şu an bile soğuk kelimelerinin gerçekliğiyle yüzleştiğim halde bunları yapmayacağım. Çünkü olaylar değişecek, inanıyorum. Asla başaramayabilirim. Asasinler bir 1000 yıl daha boş yere mücadele edebilir. Ancak asla durmayacağız. Taviz vermek, uzlaşmak, herkesin istediği şey bu. Ve böylece bunu öğrendim. Yine de çoğundan farklı olarak. Şimdi farkına varıyorum ki bu zaman alacak. Önümde uzanan yol uzun ve karanlıkla gizlenmiş. Bu beni her zaman dilediğim yere götürmeyecek bir yol. Ve sonunu göreceğimden de şüpheliyim. Fakat yine de her ne olursa olsun, sonucu ne olursa olsun bu yolda yürümekten vazgeçmeyeceğim. Bu yolda yürümeyi sürdüreceğim.